Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlarım. ÖSYM tarafından yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi iki Y K S ek yerleştirme takvimi bizlerle paylaşılmıştır. Tercihlerimiz yedi Eylül'de başlayacak arkadaşlar. on üç Eylül'e kadar devam edecektir. on dört Eylül'e kadar ek yerleştirme için ücretlerimizi ödeyeceğiz. yirmi beş yirmi sekiz Eylül arasında ek yerleştirme elektronik kayıtlarımız gerçekleştirilecek. yirmi altı Eylül otuz Eylül'de ise Y K S ek yerleştirme kayıtlarımız tamamlanmış olacaktır. Kılavuz yayınlandığı an gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Bu tür içeriklerden anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Ek yerleştirmeler yedi Eylül'de başladığı an tercihlerimizi nereden nasıl gerçekleştireceğiz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, almış olduğumuz puanı nasıl değerlendirebiliriz, tüm süreçlerle ilgili bilgilendirmeler sizlerle olacaktır. Açıklamalar kısmına Telegram ve Instagram grubumuz var. Mutlaka oralara da katılın arkadaşlar. Anlık paylaşımlarımızdan haberdar olun. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.